Azeri kardeşlerimizin başında da bir bela var. Ne belası? Ermeni belası. Tamam. Dağlık Karabağ dediğiniz bölgede Hocalı katliamını yaptılar. Abi biz onlara değil, onlar bize yaptılar katliamı. Böyle bilin bu olayı. Tamam. Kaldırdılar. Benim bölüm başkanım, kıymetli kardeşler, tamam, bize bu konuyu çok anlattı. Bize orijinal resimleri gösterdi fakültedeyken. Tamam. Yani ya 6 aylık bebeğin yüzüne kürekle vurulup, tamam, yani ne olacak ortaya, neyin çıkacağını tahayyül edebiliyor musun ya? Kurban oldum ya. Ya insan öldürmenin de bir neyi vardır? Adabı vardır kardeşim. Böyle insan mı öldürülür? Bastılar Hocalı katliam, Hocalı köyünü, tamam. Orada oturan köyde ne kadar insan varsa hepsini katlettiler. Hepsini katlettiler. Allah nasıl biliyorsa öyle etsin. Ama günümüzde bunun hesabı soruldu. Bunun intikamı alındı. Hatırlar mısınız? Birkaç ay öncesinde 2021'in başlarında Ermenistan'ı Azerbaycan kovaladı çıkardı. En son İlham Aliyev, Peşinyan ne oldu Peşinyan diye hatırlıyor musunuz bu videoyu? Al, intikamları alındı. Soru. Soru. Hocalı'da Dağlık Karabağ sorunundan dolayı Hocalı katliamını yapan kim? Ermenilermiş. Bilin abicim, tamam? Bilin, biz onları değil, onlar bizi katletti. Bilin bunu. Peki.